iki bin on yedi model Volkswagen Polo bir nokta dört T D I Comfortline olan aracımız beyaz renginde ve yüz iki bin kilometredir. Aracımızın bir parça boyası bulunmaktadır. Polo'nun bagaj hacmi ise iki yüz seksen litredir. Göz alıcı dinamik tasarımı ile keyifli bir sürüş sunan Polo'nun dokunmatik bilgi ve eğlence ekranı, yol bilgisayarı, fonksiyonel deri direksiyon simidi, yokuş kalkış desteği, elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, aux, U S B ve Bluetooth bağlantısı, manuel kliması, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta t r'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.